Arkadaşlar merhaba yeniden. Bugünkü anlatacağım konumda mantar problemi geçmekte. Mantar vücudumuzun çeşitli bölgelerine, özellikle nem ve ısının çok yüksek olduğu ve karanlığın olduğu bölgelere yerleşen bir lezyondur. Mantar bulaşıcı mıdır? Evet, bulaşıcıdır. Genelde tırnak veya deri gibi yerleşimleri olduğu gibi vücut içinde sistemik olarak organlarımıza yerleşen mantar türlerimiz de vardır. Mantarların ayaktaki özellikle tırnak altları ve parmak araları gibi karanlık ve nem olan bölgelere yerleşmesi sonucunda hastalarımızda gelişen büyük şikayetler ve bunun gitgide gitgide artan zamanlar geçmesi sonucunda ayak tırnaklarındaki kalınlaşmalar, bunları kesememeleri hastalarımızda karşılaştığımız en büyük problemler. Tabii bu kalınlaşmaların sonucunda da görmüş olduğumuz tırnak altına gelen çok ciddi derecede acı, batık acıları yaşamaktadırlar. Bunlar için de hastalarımıza sağladığımız çeşitli bakımlarımız bulunmakta klinikte. Hastanın öncelikle nerede, ayağın altında mı, işte parmak aralarında mı, deri kısmında mı ya da vücutta başka bir bölgesinde de mantar var mı, eşinde var mı? Çünkü bu tarz şeyler eş tedavisi de gerektirebiliyor. Böyle bir durum söz konusu mu? Bunlarla ilgili ön bilgi ve anamnezini aldıktan sonra hastaya uygun bir şekilde yapılması gereken, eğer tırnağındaki mantar veya buna bağlı olarak gelişen bir batığı varsa yapılacak işlem, sadece tırnak araları, parmak aralarında ya da tırnak altlarına yerleşmiş, tırnağın belli sadece bir bölümünde, üçte biriminde gelişen bir mantar türleri varsa bunlara göre temizlenerek burada belirli hijyeni sağlanıp ayak sağlıklı bir hale getirilmektedir. Eğer ki senelerin oluşturmuş olduğu bir mantar ve ayakta çok ciddi derecede travmatik durumlar varsa tedavi süreleri de buna göre uzamaktadır. Hastaların bana ilk sorduğu şeyler bu. Bu ne kadar sürecek? Şimdi tırnak sonuçta arkadan nihayetinde uzayan bir organımız, uzuvlarımızdan bir tanesi ve biz temizlemiş olduğumuz bir tırnağın veya bir derinin yeniden kendi kendine yenilenmesi ve dışarıdan da bunun kolaylaştırılmasını sağlamaktayız. Bunu sağlarken de tabii ki herkes de kendine uygun bir tırnak uzama, kendi metabolizması, vücut fizyolojisine göre tırnağının uzama hızı var. Bu tırnak sürecinin uzama, tırnağın aslında mantarın düzelme süreci kişinin kendi tırnağının uzama sürecine bağlı. Bununla birlikte hastamızı mantar tedavisine veya mantar uygulamasına soktuktan sonra kesinlikle ve kesinlikle nasıl bir mantardan bundan sonrasında korunması gerekli. Çünkü oluşmayacak veya tekrardan bulaşmayacak diye bir şey söz konusu olamaz. Bu olmayan insanlar hepimiz için geçerli bir şey. Bunlarla ilgili kişi bilgilendirilmesi yapılarak bunlara karşı işte bir havuz, hamam, sauna, toplu alanlar, gidilen, o beraber girilen ortamlar, bunların hepsine dikkat edilip çıkıldıktan sonra buradaki sulardan arındırılıp temiz bir kağıt havluyla kurulanıp atılması, atıldıktan sonra uygun bir dezenfektan veya ya da antifungal gibi bir ürünle buraların tekrar sağlıklı hale getirilip nemlendirilmesi sağlandıktan sonra Kuru halde tabii nemlendirilmesi derken kullanılan ürün oraya iyice yedirildikten sonra kuru halde getirilip nasıl kullanılacağı konusunda bilgi verilmektedir. Ve hastalarımız kesinlikle bundan sonrasında da mantarlı ayağı tekrar nasıl kapacakları, edecekleri ve bunlardan nasıl korunacağı, ayakkabı bilgisi, çorap eğitimi bunlar verilmektedir.